<laughs> Evet saygıdeğer kayıt sakinleri, hepiniz hoş geldiniz. Vice City görevlerimize devam ediyoruz. Ee, yaptığımız bir listemiz vardı. O listemizden görevlere devam edeceğiz. En son telefon kulübümüzün görevini yapmıştık ve artık Vice City'deki telefon görevlerinin hepsi bitti. Şimdi KAĞITHANE açılışı. Para, KAĞITHANE diyorum ben de. Kaçak para basacağımız yerin açılışını yapacağız. Oranın görevlerini tamamlayacağız bu bölümde. Oradan zaten plat plat paralar gümbür gümbür akacak. Asıl zengin olacağımız yer oranın açılışı yani. Aman sakin. Heyecan yapmadan sakin sakin hocam. Ha, aynen burası. O can yeleğimiz yok. Dur çatıdan önce can yeleğimizi alalım. Hatta helikopteri de buraya bırakalım zaten ya. Geniş bir önü var ama olsun. Helikopter burada kalsın. Racon gereği. <laughs> Helikopter yok da. Abi dur. Ne duracağım burada, in aşağı ya. Uğraş şimdi merdivenlerden çıkana kadar zaman kaybı. Hemen şuradan iki dakika şöyle. Heh, şöyle geri geri. Tamam, in şimdi aşağı. Tamam. Okey. Güzel. Evet. Kağıthanemizin açılışı hayırlı olsun hepimize. Buyurun efendim. Print Works Porsche Race. Evet. Aa direkt şey e, alır almaz intro geçmiyor. Demek ki başlangıçta geçecek. Ya şu kaydımızı bir yapalım. Kaydımızı yapalım arkadaşlar. Confirm diyelim. Okey. Tamam. Şimdi başlayalım. Ne olur ne olmaz. İşimizi sağlam alalım. Çünkü hile kullanmayacağım. Hile kullanmayacağım için de bu tür şeyler önem arz ediyor. Hile kullan- silah hilesi özellikle kullanmadan oyunu bitireceğiz inşallah. Az kaldı zaten. Birinci görev. Buyurun.
Mister Vercetti?
Tabii.
Hey, you bought the old print works?
Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life.
You planning on selling the old machinery? Breaking it down?
I'm thinking we might print something, a newspaper, a magazine.
Oh, crap, Sonny. Low-grade crap. I've always <laughs> fancied printing money. It ain't too hard.
Money oğlum. Tabii.
You know, I've been doing it on a small scale for years.
Really?
<laughs> Tabii oğlum.
Sure.
But we need some good quality plates. Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida.
A syndicate?
Yeah, well, just rumors is all I've heard.
I know a man who's good with rumors.
Ben hallederim, sen rahat ol hacı abi. Sıkıntı yok. Taksi mi? Ya ne taksisi? Ha. Kaufman Cup. Kent Paul Malabi Club. Tamam. Yok abi, taksiye para veremem bu saatten sonra. Kimse kusura bakmasın. Burada bedava helikopter var. Dur lan dur. Çarpacağız. Yüksel. Durduk yere. Ya normalde gerçekten hani Vice City'de helikopter orijinalde özellikle helikopter kullanması zor. Ama burada biraz daha basitleştirmişler. Tabii kontrolleri falan değiştir. Ben değiştirmedim kontrolleri. Fareyle bir de klavye ortak kontrolünü yapıyorum da. Değiştirsem daha rahat kullanırım. Definite'de biraz daha kolaylaştırmışlar helikopter kullanmayı. Yani bir G T A beş modu tarzında yapmışlar. Güzel olmuş. Orijinalle gerçekten çok zor kullanması. Ya en azından ben zorlanıyordum ya. Şimdi bir aklıma geldi de o kadar da zor olmayabilir. En azından ben zorlanıyordum. Heh, gelmişken paramızı alalım. Eyvah, buradan telif yedik. Geçmiş olsun. Buna yapacak bir şey yok. Yani kapat diyeceğim ama oğlum terbiyesiz herif.
Look at the arse on that.
Kapat kapat kapat, gözleri kapat.
Oh, all right, girls, you're lost, mate, innit? All right, me old China. How's it hanging?
What do you know about counterfeiting?
Oh, I'm fine, Paul. How about you?
Gene zor. Aha. Gene zorbalayacağız dedim daha der demez.
Oh, all right, all right, all right. You're obviously a busy man.
Bizim
All I know about dodgy readies is to try and supply the plates. Ah, fuck. You know, they've got a shipping company down the docks. Ah, ah, the boss man would know when the plates are coming in next.
Thanks, Paul.
Thanks Paul.
What's the matter with you, you maniac?
Manyak.
Give me another drink, lively.
Sensin manyak. Ne oldu, kolun mu acıdı? Ah benim narinim var. Hop nere? Oğlum bir dakika bir dakika, ne oldu? Ne? Koca helikopterimi kaybettik lan. Üh anasını be. Arkadaş yuh. Sakin olun hocam. Sakin olun. Helikopteri nereye koyduğumu unuttum. <laughs> Hatta ben de bu sefer. <laughs> Helikopteri nereye koyduğumu da unutmazsın ben. Görevi o kadar çok.
Odaklandı ya. Göreve değil de diyaloğa. Yok, onu almayacağım ya. Onu başka zaman alırım. Biliyorum zaten hepsinin yerini. Kaç bin defa. Hop hocam ne yapıyorsun? Yükselmeden hemen alçaltmaya başladım helikopteri. Kaç bin defa topladım ben onları. Bütün yerlerini biliyorum da. Yapmayacağım artık. Maksat zaten seri olsun. İçeriğimiz olsun diye Vice City oynuyorum. Çok sevdiğim bir oyundur. Bakmayın öyle dediğime. Yani ayda yılda illa iki defa oynarım bak. Bir değil. Çünkü kesmez yani. Bir oynarım. Aradan on beş yirmi tane bir oyun geçer. Süzerim. İkinci defa tekrar oynarım. Yılda iki defa garanti Vice City oynayışım var. Bu benim şu an yıl, bu yılın ikinci oynayışım. İkinci oynayışımda da jeton düştü. Dedim Vice City çekelim. Vice City çekmeden olmaz. Zaten ilk çekmem gereken buydu da yapmadık. Aa bir dakika, niye böyle bir şey yaptık? Hemen şöyle kestirme işi yapacağız. Aslında vura vura gitseydik de olurdu ya. Şu an buradan beni patlatabilirler mi? Evet, öyle bir manyaklık yapabilirler ama ben helikopteri şuraya koyarsam eğer. Ben dedim. Ben dedim. Şuradan. Ama güzel giriş oldu. Kabul edelim hocam. Gayet güzel bir giriş. Manyak bir giriş oldu. Herkes yapamaz bu girişi. Teşekkürler. Şuradan silahımızı da alalım. Artık vura vura ineceğiz. Girelim. Çok uzatmamış oluruz hem. İçeceğim yine bitti ya.
Who are you? Oh, I know the face, know the face. Oh, I talk, I talk.
<laughs> Bağırttıra bağırttıra. Oha. Ne oluyor lan? Şöyle hop yavaş. Bak denize düşmeyelim de. Bravo. Çok güzel bir iniş oldu. Şuradan yok, gerek yok. Ama seni alabilirim hocam. Taş, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Taş. Oh shit. Hocam siz burada kalın. Siz de kalın diyecektim ama sizi kaçırdım. Oğlum radyo kapalı bize. Gerçi bu el kesin telif yedik ya. Kesin. Yani yüzde doksan yedik gibi. Kağıthaneydi değil mi? Yanlış olmasın. Helikopter de gitti zaten. Görev esnasında. Güzel iniş oldu ama. Harbiden iyi bir iniş oldu. Kestirmeye yaptık işi. İyi bari helikopterin şeyinden, pençesinden kurtulduk ya. O iyi oldu. Yani tam alçaldığında. Çünkü alçalma yani iniş yerine yakın olmayınca paraşüt yok ya G T A beşteki gibi. Paraşüt olmayınca inmiyor helikopterden. İnmeyince içeride patlatıyor, öldürüyor kendini. Görev mokoko sonu. İnin aşağı abiciğim. Uğraştırmayın beni. Tamam, geldik. Güzel. İlk görevimiz böylece tamamlanmış oldu. Misyon Passat iki bin. Yeter, bereket versin. Adam olana çok bile. Ve ikinci görevimize başlıyoruz.
All right, the courier's moving the plate from the docks today. I'm gonna go intercept them, grab the plates, lose any heat, and make my way back here. Now, depending how well this goes, we may have five minutes to print the money before the counterfeit syndicate finds us, or we may have all year. Either way, I want green rolling off the presses five minutes after I get back. Got it?
Don't you worry, Tommy. We'll be ready.
Me and the boys will be around in the neighborhood in case you need any heat taken care of.
Aferin.
All right, everybody cool?
Alright.
All right, I'll catch you later.
Hadi bakalım, catch you later. Eh, şimdi geldik cafcaflı göreve. Hani bir ara diyorumdur demişimdir yani böyle kesitler arası. Evet, alacağımız arabada belli oldu. Hocam arabanı alıp ödünç alacağım bak. Çalmayacağım, ödünç alacağım. Az kalsın görev iptal oluveriyordu sanki. Ya şu kapının açıklığı gerçekten hoşuma gitmiyor ya. Bir kapı, arabada bir kapı açık olmayacak abi. Kapalı kal. Neyse. Ne diyorduk en son? He. Hani muhakkak böyle yayın aralarında, kesit aralarında demişimdir ya bu görev en zoruydu. Bu görev en berbadıydı. Arkadaş hepsini unutun. Karılarla beraber uğraşıyoruz. Bu onunla, onlarla yapıyoruz bu görevi. O kadar inatçılar ki ellerine vermiş oyun o altı yedi tane silah hepsine çatır çatır doğruyorlar vallahi. Hiç üstesinden gelemiyorsun yani. Şurada bir tane nöbetçi vardı. Nerede o nöbetçi? Bir bekçi tarzı bir şey vardı şurada ya. Bu arada helikopter piste inmeden. Aa burada burada. Şu an bak beni görmedi. Bir görseydi var ya. Oha bak dedim ben size. Ben size dedim. Ay baba keskin nişancı mı lan o? Keskin nişancısı bile berbat. Şu an arabayı patlatacaklar. Demedim mi ben size? Abi böyle bir inatçılık yok ya. Ciddi anlamda böyle bir inatçılık olamaz ya. Bak şu an keskin nişancı bile sıkıyor. Bu oyun, normalde bu oyunun keskin nişancıları düzgün çalışmaz. Ama bunlar da çalışıyor şu an. Aa attırmadı bombayı bana. Bombayı bana attırmadı. Hop beni ezeceğim manyak. Patla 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 patla, kaçmadan patla. Güzel. Hop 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 bir dakika. Silah alamadım. Tamam şimdi aldım. Aa burası da açılmış güzel. Tamam plati de aldık. Güzel. Şimdi arabamızı atlayalım. Ama o bu araba hasar aldı ya. Patlayabilir bu. Daha der demez hemen patlaması peki. Yok güzel. Devam. Ee sizde varsa bende de var kardeşim. Bas frenle. Bas amına.
Canım da az. Artık a- arabanın da canı az bu arada. Hocam bir dakika, çok şey yapmayın. Gitmiyor. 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 Aa, buradan gitmem daha avantajlı. Az kaldı be. Hop hadi bakalım. Hop hadi bakalım. Şöyle. Şuradan alalım kestirmeyi. Bir de buradan alalım kestirmeyi. Güzel. Hop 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 hoca. Hoca. Oynat hoca. Ateş etme. Ateş etme arabaya. Arabanın canı. Oo, hareketlere bak bak. Bak. Aa, inmedi. İndi. Patlayacak, arabanın canı az harbiden. Geldik, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sakin olun. Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Sakin olun. Bitti. Güzel. Çok güzel. <laughs> Tamamdır. Misyon passed arkadaşlar. Hepimize geçmiş olsun. Bu bölümleri de bitirmiş olduk. Dükkanın önünü temizleyeceğim ben. Ben halledeceğim o işi. Artık sona yaklaşıyoruz. Artık hikaye modunun son görevlerine yaklaşıyoruz. Bu arada benim arabaya bindiniz arkadaşlar. O benim araba değilmiş, tamam. Telefon çalıyor.
Sonny.
Aynen.
Obviously you are suffering from hearing problems, so I'll try again.
Sona yaklaşmanın telefon görüşmesi.
Where's the goddamn money?
Money!
Where's the goddamn stuff?
Then shoot off.
And where's my cut of your new action? You are making an idiot out of me, Tommy, and I'm not laughing yet.
Evet. Bu sona yaklaşmanın sinyaliydi arkadaşlar. Bakalım daha neler yapmamız gerekecek. Göreceğiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, para basma, kaçak para basma kağıthanemizin de görevleri bu şekildeydi. Bir telefon daha. Aa, muhtemelen son telefon. Kapatıyorum. Kaydı kapatıyorum. Ya da dur açayım. Biliyor musun?
Tommy, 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 I had Sonny on the phone, okay? Are you with me? I don't know about you, but there's something about a man threatening to murder my family which really scares the crap out of me. What are you gonna do?
Ken, take it easy.
Aynen.
I am calm. Calm as a man can be when he's fearing for his life.
Stay off the idiot fuel and look after yourself. No one's gonna take us out. I'll see you later.
I am calm. Don't I sound calm? Must be impending death that is doing this to my voice.
<laughs> Değilmiş. Tamam, değilim. Sakin. Değilmiş. Bir telefon daha gelecek bana. O yüzden artık kaydı kapatayım. Yoksa şu hatta arabaya bineyim de. Yoksa son, <laughs> sonun şeyini yapacağız. Sonunun görevini yapmak zorunda kalacağız. Bir dakika ya, ben şeyi kapatacağım. Ne görevi ayol? Aa, benim zaten başım görev falan filan <laughs> öyle bir şeydi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Abi şöyle olmuş, böyle olmuş. Kardeşim şöyle, kardeşim böyle tarzında. Ee, tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın efendim. Esenlikle kalın. Ve müthiş bitirişimiz. Goodbye my friends diyorum efendim hepinize.